Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok pratik bir tarifle geldim. Yalancı tavuk göğsü yapacağız arkadaşlar. Öncelikle bu şekilde gösteriyorum. Hemen yapılışına geçelim. 3 yemek kaşığı tepeleme tereyağımı tencereme alıyorum. Ardından 3 yemek kaşığı unumla güzelce unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Kavurduktan sonra 1 litre sütümü ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Homojen bir kıvam alana kadar karıştırın arkadaşlar. İçinde topak topak un parçacıkları kalmasın. Ardından 1 su bardağı şekerimi ekliyorum. İsterseniz 1 yemek kaşığı da fazladan ekleyebilirsiniz. Bir paket vanilyamı ekliyorum ve bu karışımımı ocağın üzerine alıp karıştıra karıştıra kaynayana kadar pişiriyorum. Bu şekilde kaynadıktan sonra içerisine 2 yemek kaşığı nişastayı suda eritiyorum. Üzerine karıştırarak bu şekilde döküyorum. Kıvam alana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Evet, bu şekilde kıvam almaya başladı ve kaynamaya başladı. 5 dakika kaynattıktan sonra ocaktan alıyorum. 3 dakikada blenderdan geçiriyorum. Öncesinde ıslatmış olduğum böyle fırın kabı oluyor, borcam oluyor, hangisi olursa sizin tercihinizdir. Karışımımı bu şekilde güzelce döküyorum. Her tarafına eşit olsun. Biri büyük, biri tarafı böyle ince, bir tarafı kalın olmasın yani. Bu şekilde güzelce döküyorum. Elimle de güzelce düzenliyorum. Ardından üzerine bir paket çikolata sosu hazırlıyorum. Toz şeklinde oluyor ya arkadaşlar. Arkasındaki tarife göre yapıyorum ve üzerine bu şekilde tatlımı seriyorum. Ardından bunu dolapta en az 2 saat dinlendirin. Mesela gündüzden misafiriniz varsa akşamdan bile yapabilirsiniz. Daha güzel olur. Bu şekilde yaptıktan sonra tadı efsane oluyor. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Toz antep fıstığı, Hindistan cevizi, file badem. Siz nasıl isterseniz o şekilde de süsleyebilirsiniz. Deneyenler şimdiden afiyet olsun. İyi günler, iyi seyirler.